Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Ha.
İyi böyle.
Kardeşim bunu yapamazsa beğenmezdiniz değil mi?
Kimse yapamazsın.
Ne diyorsun lan sen?
Yapabilenler abi like attı bile biliyor.
Şimdi kardeşim ben de kayıt başlatıyorum, hazır mısın?
Hayır.
Bir tane vuracağım ölecek.
Hayır.
Ben sana ne yaptım ki neden bana flüt çekiyorsun? Anneler gününde ben senin anana...
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına
koyayım. Bugün sizlerle birlikte
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yılan gibi kafası var.
Eyüp Bey de yeni bilgisayar aldı efendim. Yine de oyunumda
Video kaydı alıyorum. Bak şimdi
değil mi?
Arkadaşlar
Anladın mı?
Ananı avradını. Hadi Ömer, Yusuf'a info verek. Yusuf oldu arkada kardeşim, arkada solda, arkada solda, orada oğlum, yukarıda aşağıda oğlum.
Ya kardeşim öyle ibnelik
Videodayım zaten, video kapanmışsa senin ayağın söverim.
Ya kardeşim öyle ibnelik
Videodayım zaten, video kapanmışsa senin ayağın söverim.
Türk milletinin hepsinin
kanka. O yüzden <laughs> orayı da koyacağım bu arada. Bağlantısını
Koy koy. Koy koy.
Ye ye.
Burada burada burada. Hoş senin.
Amına koydum.
O yüzden devam ki. Ağır çekim al, ağır çekime devam ki.
Ellerine kelepçe vuran bile polise ona hayrandır ha. Ağır çekim al, ağır çekime devam ki. He.
Senin kafanı
Çektir lan orada.
Revolver'ın
Öylesini gösterdim ya.
Önceki videoları niye sormadın?
Yani. Hayır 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 öyle değil. Hani ediyorsa sikimleri yine küfür edeceğim o yüzden.
Ne oluyor lan? He?
Bakın susun bir bakın bak bu şey anlatıyorum, susun bakın arkadaşlar. Revolver nasıl kullanabiliyor musun Yusuf? 70 bölüm. 70 bölüm arka sokaklar izleyeceksin.
Hocam ben 150 bölüm izledim ama.
Hey?
<laughs> Ben 150 bölüm izledim ama.
Sen Mesut Komisersin direkt. Sen direkt Mesut Komiser oldun.
Yolla bana revolver. Revolver yolla. Al. Hadi Deagle al, Deagle skinli.
O nerede?
Altta altta. Deagle atmıştım skinli.
Ya Ömer mal ya.
Gördüğünüz gibi orospu çocuk.
Şimdi kardeşim beni gaza getirdiniz var ya.
Oğlum bir midden bakmaya korkuyorsunuz. Boş boş iş yapıyorsunuz.
İbnenin evladı seni.
Ananın gözü.
Sağında Ömer, sağ sağ.
Senin o güğümde yıkayan annenin var ya, leğenin içine bağlar.
<laughs>
<coughs>
Kardeşim P90 P90 <laughs> Kardeşim Eyüp'ün P90 özel silahı.
Tabii kardeşim.
Oo.
Yoksa Ömer.
Ne demektir? Bu demektir ki orospu
Arkadaşlar AWP izle. Bak izle kardeşim. Easy gamer.
Там опасно, там опасно.
İzle oğlum AWP izleyin. Babanız pro. Fışt. Takla. <laughs> Elim kaydı. Elim kaydı. Elim kaydı.
Aa.
Elinize vereyim o zaman.
Bana baksana bir. Bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak, bana bak. Düzgündür. Bana bak.
Çok acı.
Yoksa Discord'dan mesaj atanlar.
Ama en son Taha'nın attığını gördüm kardeşim. Şimdi küfür müfür etme, ayıp olur.
Evet, pisi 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 de pisi pisi de.
Kardeşim bombayı kim aldı?
Kelli olan.
Kardeşim bütün bunları yaparken
Bak bak öldüm bak.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilir.
Ya. Ya. Ya mermim bitti arkadaşlar, bu nasıl? 90 vurmuşum. 90 vurmuşum. 10 canı var.
Tabii ki de küfür etmeyeceğim. Demeselebilir.
10 süttür ya. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl hile ya? Bu nasıl hile ya? Bu iş yapmaya
Çok basit. Hile değil.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments.
Çok basit. Hile değil.
Ben de mal olsam ben de öyle.
<laughs> Ben de mal olsam ben de.
Gel. Doğru.
Evet Yusuf. Yusuf aynı bir sırtlan gibi avını bekliyordu. Peki.
Avını bekleyen Yusuf hayvanı.
Avını bekleyen avcı olan.
Yusuf hayvanı avından verdiği verimden daha fazla verim.
Ne? Ne Ömer de söyle.
<laughs>
Hayır söyle söyle videoda çıksın. Ömer söyle video çıksın.
Kardeşim.
Ha neyse beyler, bu arada biz Ramazan'dayız hani.
Aynen.
Aa.
Sana girsin.
HS7.
Eğer %99'da kalırsan bir şeyde başarısız olursun.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
A few minutes.
Beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Ya kardeşim ben özü sözü söyleyeyim mi?
Hı.
Kardeşim bir kişi sikersen sikmiş olur.
Mükemmel gamer. İzle.
Solunda adam. Duydun zaten gerçi sesini sen kulaklığını siker.
Eyüp orada burnunu falan mı kaşıdın? Ne yaptın lan?
<laughs> Evet. Çaktırma kardeşim.
<laughs>
Ay sıçacağım, bu ne ya?
Kardeşim hepimiz kaşıyoruz olabilir.
Kanka ne çıkıp çıkıp takılıyor senin bilgisayara?
Tipini sikeyim.
Oğlum easy gamer.
Şimdi arkadaşlar bana özü söz söyleyin bakalım. Ona gideyim iki tane adam vurayım, özü söz söyleyeyim.
Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. Anan var mı anan?
Of şöyle fantastik hareketler.
Ömer ister misin?
Ömer
Ömer maçta yok. <laughs>
Yeğenim ben aslında varım diyebilecek kadar yok.
ya arkadaşlar Ömer aslında biz olduğumuzu belli etmiyoruz o kadar. Ömer aslında
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments.
Hadi bakayım.
Kardeşim ben saçımı uzatıyorum.
Ömer hatta dört bacak.
Senin tipini sik.
Değil mi Ömer kardeşim? Sen bir de dört bacak, dört bacak var değil mi sende bir de?
Kardeşim he dört bacak he.
Korktum lan Palas'ta.
Adam orada bir kese yedi.
Evet, Sik Sokçu Eyüp Bey.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ya kardeşim şimdi bak bak kardeşim bak şimdi bak bana bak. Kardeşim şimdi havalı hareketler yapıyorum, ağır çekim al bakalım. Öldü.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çek! Çek amına koyduğumun gözü, çek!
Adamda herhalde kanka özel üretim kit var amına koyayım. Adam gider gitmez <laughs> çözdü hemen amına koyayım.
Yoksa adam
Tuvalete gireceksin. Tuvaletten birden bir çıkacaksın, anası bir x yok. Sonra yarrağı çıkaracaksın, 2x yok. Sonra vuracaksın şak şak. <laughs> İşte bilmem bir şey işte. <laughs>
Canım senin ben eğimini.
Ah tükür.
Hı. Evet.
Like like at, like at, Eyüp like at, like at bakayım kardeşim.
Like atayım kardeşim, sana like at. Evet. Bu videoya like atmayanlar
Orospu mu?